Bursa Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın destekleriyle Uludağ Üniversitesi Görükle Kampüsü'ne ayrıcalıklı bir spor merkezi kazandırıyor. Toplam 2180 metrekare taban alanına sahip bodrum artı 3 kat olarak iki binadan oluşan projenin spor merkezi bünyesinde 410 metrekare alana sahip 3 spor salonu, 1910 metrekare alana sahip 3 adet basketbol salonu, 900 metrekare alana sahip 2 adet havuz, banyo, 28 adet duş odası, soyunma odaları, sağlık odası ve 10 adet ofis bulunuyor. Halen çelik imalatların yanında kaba inşaatın hızla devam ettiği projenin yıl sonuna kadar tamamlanması hedefleniyor.